Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzun konusu ön ek alan fiiller, yani prefix Verben konusunu ele alacağız. Almanca'da önemli bir yere sahip olan ön ek alan fiiller, yani prefixe verb konusunu bu videomuzda ele alıyoruz. Daha önceki videolarda bazı fiilleri işlemiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. İlk fiilimiz fortsetzen, yani devam etmek. Bu fiille ilgili olan cümlemiz ise wir setzen das Gespräch später fort. Bakın arkadaşlar, fort ön eki ayrılarak cümlenin sonuna gitti. Çünkü ayrılabilen bir fiil bunlar. Konuşmaya daha sonra devam edeceğiz. Fortsetzen devam etmek, konuşmaya daha sonra devam edeceğiz. Wir setzen. Später daha sonra demekti. Das Gespräch ise konuşma demekti arkadaşlar. Ve geldik ikinci fiilimize, abholen fiili. Çok sıkça günlük hayatta kullanılan bir fiil bu da. Bir yerden alıp gelmek anlamında. Kannst du mich von Bahnhof abholen? Kannst du mich von Bahnhof abholen? Evet, burada können fiili ebilmek fiili olduğu için abholen fiili ayrılmadan cümlenin sonunda yazılmış oldu. Beni tren istasyonundan alabilir misin? Kannst du mich vom Bahnhof abholen? Şimdi arkadaşlar, der Bahnhof tren istasyonunun artikeli ve von edatı her zaman datif aldığı için von dem, der Bahnhof, dem Bahnhof oldu arkadaşlar. Dolayısıyla von plus dem birleşince kısaca vom olarak yazılmış oldu. Bu da datif konusuydu ve bu konu Almanca'nın bel kemiği olan bir konu. Akuzatif, datif ve genitif konusu ve bu konuyu A1 oynatma listesindeki az önceki videoda detaylıca ele almıştık arkadaşlar. Abholen fiili bir yerden alıp gelmektir demiştik. Ich hole das Paket vom Haus ab. Paketi evden alıyorum. Evet, burada modal verb olmadığı için ön ekimiz, prefiksimiz cümlenin sonuna gidiyor. Paketi evden alıyorum. Das Paket arkadaşlar artık Türkçeleşmiş paket anlamında. Das Haus ev demek arkadaşlar. Das Haus. Peki von her zaman datif alır demiştik. Von plus dem oldu. Das Haus'taki das artikeli da dem oldu datiften dolayı. Dolayısıyla kısaltıp von plus dem kısaca vom olarak yazılmış oldu.
Ve bunu dedikten sonra arkadaşlar geldik bir başka örneğimize. Burada bir özelliği belirtmek istiyoruz. Ich habe diese Lebensmittel von zu Hause mitgebracht. Bu yiyecekleri, diese Lebensmittel, evden getirdim. Mitbringen fiili yanında bir şeyi alıp getirmek fiili mitbringen. Geçmiş zamanda mitgebracht oldu. Buradaki bir kullanıma dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, zu Hause kalıbı evde demek. Nach Hause kalıbı eve doğru yönelme anlamında. Bir şeyi evden anlamı katabilmemiz için von zu Hause ifadesini kullanıyoruz. Bu da çok önemli bir ayrıntıydı. Bunu tekrardan hatırlatmak istedim. Anhalten fiili durmak. Örnek cümlemiz Der Bus hält hier an. Anhalten. Halten fiili üçüncü tekil şahsa göre yani der Bus'a göre çekilince hält oluyor. Üzerindeki umlaut'a dikkat ediyoruz. Hier burada demek arkadaşlar ve ön ekimiz olan an ayrılarak cümlenin sonuna gidiyor. Burada bizler için gerçekten zor bir durum bu. Ön eki ayırarak cümlenin sonuna unutmadan gönderebilmek konuşma esnasında Türkçe konuşan birileri için gerçekten kolay değil. Aufmachen, açmak. Nelere açmak? Örneğin kapı, pencere gibi şeyleri açmakta çok sıkça kullanılan bir fiil bu. Aufmachen. Machen yapmak, auf ise açmak. Machst du bitte das Fenster auf? Machst du bitte das Fenster auf? Pencereyi açar mısın lütfen? Bakın bunu können fiiliyle de söyleyebilirdik. Können Sie bitte das Fenster aufmachen? Bu sefer de ayrılmadan birlikte yazılacaktı. Ama biz fiili başa yazdığımız için bu soru cümlesi olarak ele alınmış oldu. Bitte lütfen anlamında kullanılan önemli bir kalıp. Zuschauen fiili izlemek. Zuschauen. Sie schaut den Kinder beim Spielen zu. Bakın arkadaşlar, zu yine sona gitti. Sie schaut, schauen fiili üçüncü tekil şahısa göre, sie'ye göre çekimlenince en takısı atılıyor. Sie schaut den Kindern beim Spielen zu. O çocukların oyun oynamasını veya oyundayken çocukları izliyor anlamında. Die Kinder Das Kind'in çoğulu ve arkadaşlar die Kindern sonuna en gelince datif halinden dolayı, en deklinasyondan dolayı en takısı alıyor. Eltern gibi, Kinder gibi bunlar en deklinasyon alan isimlerdir arkadaşlar. Machst du beim Spiel mit? Machst du beim Spiel mit? Oyuna katılıyor musun? Evet, sıradaki fiilimiz demek ki mitmachen fiili. Mitmachen birlikte yapmak veya katılmak anlamında. Das Spiel oyun arkadaşlar. Bei her zaman datif aldığı için bakın ve das Spiel ile birleşince yine bei plus dem oldu ve kısaca beim olarak yazdık. Evet, aufwachen fiili ise uyanmak. Bu uykudan uyanmak anlamında. Bir de bununla birlikte çok sıkça kullanılan aufstehen fiili vardı. O da yataktan kalkmak veya oturduğu yerden kalkmak. Aufwachen uyanmak, aufstehen kalkmak. Örnek cümlemiz: Ich wache jeden Morgen um 8 Uhr auf. Ich wache jeden Morgen um 8 Uhr auf. Her sabah saat 8'de uyanırım anlamında. Der Morgen sabah, jeden Morgen ise her sabah anlamında ve saatleri kullanırken yazmış olduğumuz um kalıbı ise D anlamı, da anlamı katıyor. Saat 8'de uyanırım. Evet, herkommen. Herkommen buraya gelmek. Kommen zaten çok sıkça kullandığımız ve çok yaygın olan bir fiil gelmek. Başına her takısı alınca buraya gelmek anlamı katıyor. Komm bitte her. Lütfen buraya gel. Burada da emir cümlesi yani imperatif cümle kurmuş olduk. En takısı, kommen'daki en takısı atılınca direkt emir cümlesi elde ediyorduk. Komm bitte her. Her ön eki cümlenin sonuna gitti. Ve geldik weggehen fiiline. Gehen fiili gitmekti arkadaşlar. Weggehen ise uzaklaşmak, gitmek. Geh bitte weg, lütfen git.
Veya lütfen uzaklaş anlamında kullanılan yine bir imperatif cümle. Bitte lütfen demek, sihirli cümlemiz Almancadaki. G, bakın gehen fiili en takısı atılınca direkt emir cümlesine dönüşmüş oldu. Wegwerfen, başına weg alanlar, bu üçüncüsü wegwerfen, bu da atmak veya çöpe atmak, çöpe fırlatmak anlamında. Bu da emir cümlesi olunca werfen fiili aslında bakın arkadaşlar en takısı atılıyor ama çekiminden dolayı, fiil çekiminden dolayı wirf. Wirf das Papier nicht weg. Kağıdı çöpe atma. Emir cümlesi bu da. Werf olarak yazılmıyor. Maalesef bazı fiiller düzensiz olduğu için bu da wirf olarak yazılmış oldu. 10 dakikalık bu kısa videomuzun sonuna geldik ve geldik sizin sorunuza, sıra sende köşesine. Sizin örnek cümleniz: o çocukları büyük babanın evinden alıyor. O, er veya sie öznesine göre cümleyi kuruyoruz. O çocukları büyük babanın evinden alıyor. Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Danke für Zuschauen dedik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.